Evet, e, hayırlı uğurlu olsun. E, böyle bir karar aldık. Zaten bizim başından beri istediğimiz bir hocaydı. E, o zamanlar kendisi başka bir takımda çalıştığı için anlaşamamıştık. Şu an boşa, bu e, kendisi takımla yollarını ayırınca biz hemen hocamı kaptık. Zaten hocamın geçmişini araştırırsanız doğru bir transfer yaptığımızı anlarsınız. De işte bu transfer sezonunda eksik yerlere de takviyelerimizi yapacağız. İnşallah e, iyi yerlere oynayacağız. Değil mi hocam?
Kesinlikle başkanım. Ee, ben de öncelikle başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Hem ilgi alakasından dolayı bana ve e, kadın futboluna gösterdiği ilgi alakadan dolayı. Kendisine dediği gibi sezon başında da e, temaslarımız olmuştu ama e, başka bir takımda görevde olduğum için maalesef gerçekleşmemişti. Şimdi burada olduğum için çok mutluyum. E, hem yöneticilerimizin, Hüseyin Bey'in, başkanımızın başta olmak üzere kadın futboluna bakış açısı, kadına bakış açısı beni çok etkiliyor. Ve buraya geldiğim zaman da bu bugün içinde de bunu çok net gördüm. Burada çok, evet.
Kadın futboluna diyelim hocam. Kadına bakış açısı deyince biraz farklı <laughs> yerlere gidiyor.
De, verdiğiniz önem açısından başkanım kadın futboluna da keza.
Ha.
E, ve burada e, heyecanlıyım. İnşallah daha önceki yıllarda yapmış olduğumuz e, başarıları burada da tekrarlarız. Biz de Çaykur Rizespor'un kadın futbol takımını da hak ettiği yere taşırız diye düşünüyorum.
Hocam Beşiktaş'ta üç yıl üst üste şampiyon oldunuz yanılmıyorsam.
Üç farklı ligde üst üste, evet.
Üç farklı ligde şampiyon oldunuz. İlknur Hoca şampiyonluk sözü vermişti. Gitti. Siz hedefi...
Şimdi eskileri karıştırmıyorum. Bitti o.
Tamam. Tamam.
Kapandı.
Yani bizim benim asıl hedefim burada e, Çaykur Rizespor kadın futbol takımını şehrin e,
Hedefler ne olur? O?
Sevilen abi.
sev, sevdiği, göz bebeği bir e, kızı gibi sevdiği bir takıma dönüştürmek. Öncelikle hedefim bu. Çünkü burada bu potansiyel var, başkanımızın desteği var, yöneticilerimizin desteği var. Sonrasında da tabii ki e, hedefimiz ilk önce bir playoff'lara kalmak. Ondan sonra da oradan sonra da inşallah e, şampiyonluğu kovalamayı düşünüyoruz. Ama tabii e, biraz zamana da ihtiyacımız var. Biraz e, daha sağlam basmamız lazım ayaklarımız yere. Ama bu takım şampiyonluğu da Şampiyonlar Ligi'nde hak ediyor. İnşallah en yakın zamanda da bunu gerçekleştiririz.
Hüseyin Bey çok kısa da sizden de bir şey alalım.
Başından beri istediğimiz hocaydı zaten. Kendisi şimdi müsait oldu. Onun için beraber çalışma fırsatı bulduk. Ben en başta da iki yenilgi aldık ama en başta da söylediğim zaten Rize armasını taşıyan bir kadın futbol takımının alt taraflara oynamasını kimse beklemesin. Biz elimizden gelenin en iyisini yapacağız. Hocamla beraber devre arasında da başkanımızın dediği gibi yapacağımız takviyelerle en üstte oynamaya çalışacağız. Elimizden gelenin en iyisini yapacağız.
Bir de bu işin güzel tarafı var. Tabii güzel tarafı ne? Ee, kadın futbolunun hala amatör ruhlu olması. Yani amatör ruhlu olduğu için daha e, başarıya aç, daha böyle heyecanlı, profesyonel değil, daha böyle paraya bağımlı bir şey olma, olmaması, yani bir spor dalı olmaması daha güzel olacak. Ve onları daha çok böyle kamçılayacak. Ve kimse de aklına bir şey gelmesin. Onlar hepsi bizim kızlarımız. Hepsi bizim e, himayemiz altındadır. Hepsi göz, gözümüz, kulağımız, her şeyimiz onların üzerindedir. Bunu da herkes böyle bilsin.
Teşekkür ederim.